Ceza sahası. Şimdi yerden Dzeko. Szymanski aradan Dzeko'ya. Dzeko yerden gol!
Baktı ceza sahasına. Cengiz'in ortası. Dzeko sekti, top ağlara gidiyor. Gol!
Bir ortada etkili noktaya. Arkaya açıldı. Kafa ve gol!
İrfan Can savunma arkasına gol şansı Dzeko! Attı.
Ceza sahasına Dzeko gol! Evet geldi, dokundu. Dzeko aldı topu. Edin Dzeko, Dzeko!
Karşı karşıya pasını verdi. Dzeko ve gol! Edin Tadic Ferdi'ye doğru nefis pas Ferdi pasını verdi. Gol pozisyonu top ağlarda. Edin Dzeko. Edin Dzeko döndü. Dzeko kaleye baktı. Dzeko vurdu ve gol! Edin Dzeko.
Orta. Edin Dzeko!
Dušan Tadić orta geldi, gol! Dzeko!
Cengiz Ünder. Şimdi Edin Dzeko!
İşaret geldi. Dzeko geliyor. Dzeko vuruyor ve gol! Mak istedi İrfan Can. Kafayla indirdi. Dzeko hareketlendi. Karşı karşıya. Dzeko ve gol! Taç atışı kullanıldı. Szymanski hareketlendi. Szymanski karşı karşıya. Szymanski pasını verdi. Gol! Gol! Dzeko! Hat-trick yaptı.